Şifreler cidden berbat şeyler. Bir sürü şifrenizi takip etmenize yardımcı olacak bir şifre yöneticisine bile sahip olsanız, onlar bile hazırlanması zor şifreler haricinde birçok sorunla geliyor. Güvenli şifreler de her zaman güvenli bir şekilde saklanmadığı için çalınabiliyor. Saklansalar bile bir dolandırıcı tarafından telefon aramaları yoluyla vesaire çalınabiliyorlar. Güvenlik kaygıları bir yana, bir şifre oluşturmak zorunda olma meselesi bile başlı başına kullanıcıları bir hizmeti kullanmaktan vazgeçmeye itebiliyor. Özellikle de Google ile oturum aç türü bir özellik yoksa. Tabii ki söz konusu hizmetler potansiyel bir müşterinin veya kullanıcının gitmesini istemez. O yüzden de doğal olarak artık passkey teknolojisi gittikçe yaygınlaşıyor. Geçiş anahtarı olarak çevirebileceğimiz bu teknoloji, çevrim içi bir hesaba paralı olmadan erişmenizi sağlayan kimlik bilgileri olarak görev görüyor. Geçiş anahtarlarını kullanmak için yine de o hizmeti kullanmaya çalışan kişinin siz olduğunu doğrulamanız gerekiyor. Ancak upuzun garip bir şifre yerine bir parmak izi sensörü, yüz tanıma, Q R kodu veya bir PIN kullanıyorsunuz. Özellikle de sonuncusu yani PIN, biyometrik tanıma donanımına sahip olmayan bir masaüstü bilgisayar gibi bir cihaz kullanıyorsanız kullanışlı oluyor. Elbette bir PIN hatırlamanız gerekince geçiş anahtarlarının avantajlarından birini ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Ancak biyometrik tanıma telefonlarda veya dizüstü bilgisayarlarda zaten oldukça yaygın ve masaüstü bilgisayarlara da ucuz bir şekilde eklenebiliyor. Ancak kimlik doğrulama yönteminden bağımsız olarak geçiş anahtarları güvenlik açısından ana avantajlarından birisi olan geleneksel parolalardan farklı bir şekilde saklanıyor. Bir yerde bir sunucuda yer almak yerine anahtarlar doğrudan cihazınızda yer alıyor. Peki bu durumda bağlanmaya çalıştığınızda sunucu ona doğru kimlik bilgilerini verdiğinizi nasıl biliyor? Buna cevap olarak açık anahtarlı şifrelemeyi gösterebiliriz. Bu da internetteki şifrelemenin çoğunun temelini oluşturan bir olay. Kriptografi ile ilgili daha fazla ayrıntı içeren başka bir video daha yapabiliriz. Ancak meselenin özü şu ki bağlandığınız web sitesi veya uygulama açık anahtar adı verilen özel bir karakter dizisini saklarken cihazınızdaki anahtar ise özel bir anahtar. Genel anahtar tek başına bir işe yaramazken anahtar çiftinin doğru olduğu onaylandığında size erişim izni veriliyor. Anahtarları üreten kriptografik algoritmanın tersine çevrilmesi ise neredeyse imkansız. Yani eğer birisi sunucuya izinsiz girip açık anahtarı çalarsa diğerini de bir şekilde çözmeleri pek olası değil. Bir kuantum bilgisayara falan sahip değillerse tabii. Geçiş anahtarlarının ayrıca kopyalayıp yapıştırmanız gereken sayısal kodları içeren çok faktörlü kimlik doğrulamayı kullanmasına da gerek yok. Parola tabanlı sistemin aksine geçiş anahtarı kullanıyorsanız kötü niyetli bir kişinin hesabınıza girebilmek için fiziksel olarak cihazınıza erişmesi gerekiyor. Bu da geçiş anahtarı için ikinci faktörün zaten oturum açmak için kullandığınız parmak iziniz, yüzünüz veya pininiz olduğu anlamına geliyor. Elbette bu geçiş anahtarlarının tamamen güvenli olduğu anlamına da gelmiyor. Örneğin birisi zayıf bir pin ayarlasa, telefonunu yanlış bir yere koysa kötü niyetli birisinin aniden çok sayıda hesaba girmesi oldukça kolay hale gelebilir. Ancak mesele mutlak güvenlik değil, çünkü bu çok da başarılabilir bir şey değil günümüzde. Bunun yerine amaç hesaplarınıza aynı anda erişilmesini daha kolay ve geleneksel şifrelere göre daha güvenli hale getirmek. Özellikle de çoğumuzun hala QWERTY gibi şifreleri kullandığını düşünürsek. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoları beğenip diğer videolarımıza da göz atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.